Yani gelinen noktaya bakıldığında aslında yaklaşık bir seneyi tamamlamış vaziyetteyiz. Seyircisiz karşılaşmalarda futbol, voleybol, basketbol gibi branşlarda, amatör branşlar da keza buna dahil olmak üzere ve hakikaten herkesin çok ciddi bir özlemi var bu konuyla ilgili. Çünkü biliyorsunuz taraftarın olduğu müsabakalarda hem heyecan, hem adrenalin, hem tansiyon yüksek olur. Bu karşılaşmalar da izleyicilere farklı bir keyif verir. Şimdi televizyon özelinde de bu mücadeleleri seyredenler hepsinde, ki zaten başka alternatifi kalmadı biliyorsunuz. Davetli olarak karşılaşmayı takip edenler veya basın mensubu olarak görev yapanlar haricinde hiç kimse salonda veya stadyumlarda görev alamıyor. Bulunma şansı da yok. Bu açıdan bakıldığında aslında hele de böyle kalite düzeyi yüksek, mücadele gücü aynı şekilde yüksek olan mücadelelerin hepsi aslında çok yavan geçti ve bundan dolayı da herkes şikayetçi. Bu tabii sadece Türkiye'nin problemi de değil. Biliyorsunuz birçok uluslararası organizasyon, Şampiyonlar Ligi gibi, Avrupa Ligi gibi, Euro Lig gibi birçok böyle üst düzey organizasyonlar da bundan çok muzdarip. Evet, yavaş yavaş Avrupa'da bazı noktalarda seyircili karşılaşmalar oynanmaya başlandı. Bunun da etkilerini görüyoruz. Hem mücadele özelinde hem futbol zevki ve seyir zevki açısından da başka bir noktaya taşındığını görüyoruz açıkçası. Artık Türkiye'de de bunun yavaş yavaş zamanının geldiğini düşünüyoruz. Spor Yazarları Derneği Bursa Şubesi olarak da tabii bu konuda fikirlerimiz var, beyanatlarda bulunuyoruz ama genel merkezimizin çok ciddi bir katkısı olduğunu söyleyebilirim. Yeri gelmişken hem Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Nihat Özdemir'e hem Gençlik ve Spor Bakanı Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na da teşekkürlerimizi iletelim. Genel Başkanımız Oğuz Tongsir ve Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımızın da çabasıyla birlikte şu an çok kısa bir zaman dilimi içinde gerçekleşti bu süreç. Basın mensuplarının da görev yapacak kişi sayısı tribünlerde arttı. Daha önceden 10'la başlamıştık. Bu rakam 20'lere çıkmıştı. Şimdi bugün 40'a kadar geldik. Foto muhabiri arkadaşlarımızın sayısı da keza 10 minvalde yanılmıyorsam 25 olarak düzenlendi. Bu artık bazı şeylerin aslında işaret fişeği olarak adlandırılabilir. Belli ki Futbol Federasyonu da, futbol camiası da, spor kamuoyu da yavaş yavaş bu normalleşme sürecinin içine girdiğimiz dönemde seyircilerin, daha doğrusu taraftarın müsabakalarda olmasını istiyor. Bunlar için de gerçekten çok mücadele ettiğini düşünüyorum. Ancak tabii Sağlık Bakanlığı ve aynı zamanda Koronavirüs Bilim Kurulu'yla istişare halindeler. Bu görüşmeler neticesinde bazı şeyler planlanıyor, bir noktaya geliyor. Bu planlar da belli ki artık oluşturulmuş. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'in Önemli bir açıklaması oldu. Artık 1 Nisan'a kadar seyircili karşılaşma oynamayacağız demesi aslında bir tarihtir. Biz bunu şöyle de okumalıyız. Eğer bu kontrollü süreç devam ederse, herkes işte bugün hala uygulanan maske, mesafe ve temizliğe dikkat ederse, bu kontrolünü, otokontrolü ciddi oranda sağlarsa seyircili karşılaşmalar imkansız değil. Bu noktada bence herkesin atacağı bir adım var. Herkesin üzerine düşen sorumluluklar var. Birçok kötü örnekle karşı karşıyayız. İnsanlar da kamuoyundan, biz gibi medya mensuplarının aktardığı görüntülerden bunun infialini oluşturuyor. Bir yandan da tabii Mart ayı içerisinde artık biliyorsunuz esnafın, kafelerin, restoranların şu an kapalı bulunan veya paket servisi yapan birçok şirketin artık normal zamanına geçişi, açılışını gerçekleştirmesi gibi şeyler konuşuyor Mart ayında. Şimdi artık bizim adım adım buraya ilerlediğimiz bir süreçte futbol müsabakalarının, basketbol müsabakalarının, voleybol organizasyonlarının artık seyircisiz oynanması gibi bir şey çok kalmaz. Mutlaka bununla ilgili de adımlar atılır. Ama dediğim gibi tedbiri de elden bırakmayarak yapmamız lazım ki çünkü bu işler bir anda başka bir noktaya evrilebiliyor. Hatırlarsınız daha önceki süreçte de bazı denemeler oldu. Futbol üzerinden konuşalım. Localar açıldı. Ardından bir anda vaka sayılarının artmasıyla beraber otomatik olarak yeniden bu geriye en başa dönmüş vaziyete geldik. Bu yüzden bunun bize artık bir örnek teşkil etmesi lazım. Elbette zaten kupa karşılaşmalarında da bunun örneklerini görmüştük. Sınırlı sayıda da olsa insanlar gelip dahil olmuşlardı mücadelelere. Bu kontrolü artık herkesin kendi yapması lazım. Üzgünüm. Doğru. Çünkü işte aşı çalışmalarıyla birlikte vakaların bir noktada kontrol altına alınabildiğini düşünürken şimdi mutasyon gibi, işte varyant gibi beklenmedik gelişmelerle süreç aslında başka bir noktaya gene geldi.
Beklenmedik.
O yüzden bizim koronavirüsün tabiri caizse ekmeğine yağ sürmememiz lazım. Kendi zevkimizi bu anlamda engellemememiz lazım. Kendimizi örseliyoruz çünkü. Eğer bu adımları yaparsak, bu kontrolü sağlarsak hiç kimse emin olun şu anki tablodan zaten mutlu değil ve herkes de böyle olsun istemiyor. Çünkü hem sosyal hayatı çok fazlasıyla özledik.
Evet.
Özellikle hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamalarının da olduğu bir ortamda muafiyet dışında kalanların ne kadar çok bu özlemi yaşadığını görüyoruz. Neden? İnsanlar bu süre zarfı içinde dijital platformlardaki aboneliklerini arttırdı.
Ne yaptılar? Farklı kulvarlardaki işte kimisi ilgi alanına göre sinema filmlerini, kimileri dizileri, kimileri futbol müsabakalarını daha fazla seyredebilmek için birçok aslında ekonomik anlamda da masraf gerçekleştirmiş vaziyette.
Doğru.
Ve peki aynı tadı alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Şu an her kuruluşun, her yayıncı kuruluşun, basketbolun ayrı biliyorsunuz, Euroleague'in ayrı, futbol müsabakalarının ayrı, yabancı liglerin ayrı. Herkes bir çözüm üretmeye o televizyon karşısında, beyaz cam önünde mücadeleleri seyredene o ambiyansı yaşatmaya çalışıyor. Ama yapay bir durum tabii. Yani bu suni davranış elbette tutmuyor.
Gerçeğin yerini tutmuyor.
Gerçekçilikle de yan yana gelmiyor bile. Çünkü bayağı olduğunu anlıyorsunuz o işin.
Evet.
Çünkü bakıyorsunuz ki evet gerçekten bir taraftar yok orada. Dolayısıyla oradan bindirilmiş bir ses var. Bu sesin özelinde de insanlar aynı tatmini yakalayamıyorlar. Emin olun yani mesleğimiz gereği zaten şunu görüyoruz. Spikerler de aynı bence atmosferi yaşayamıyor.
Coşkuyla anlatmıyorlar yani. Evet.
Yani bunu isterse kulağına kulaklıkla hakikaten onların da taraftar sesi versin. Aynı o hani gerçeğinin yeri tutmuyor. Hani ben bunu hep güneş ışığına benzetirim. Güneş ışığı kadar aydınlatan aslında bir aydınlatma mekanizması yok. Dolayısıyla bu işin tabisi en doğru olanı da seyircili maça bir an önce dönüşü. Kimse risk de almak istemiyor. Şimdi bilim kurulu üyelerine de bu anlamda belki konumuz dışı bir cümle anlatayım. Çok fazla yükleniyorlar ama onlar da risk almak istemiyor. Hani bazı açıklamaları yaparken çok karamsar konuştukları, iç karartıcı konuştukları, umutsuz konuştukları öne sürülüyor ama onlar kendi işini yapıyor. Bir rotayı çizmek zorunda.
Büyük sorumlulukları var.
Elbette. Hele de şimdi o koronavirüs bilim kurulundaki üye sayısını tam bilmesem dahi o camia içinde bulunanlar, o heyetin içindekiler ciddi sorumluluk sahibi. Çünkü belki de bazı evraklara yazılı olsun olmasın imza atıyorlar o kararların altına. İlerleyen bir zaman dilimi içerisinde siz bunun önünü almadınız, siz bununla ilgili gerekli müdahaleleri yapmadınız diye konuşulabilir.
Denilebilir.
Buna fırsat tanımamak lazım. Onların bize açacağı bu fırsatı, onlar da bu anlamda hakikaten belki bir inisiyatif alarak böyle bir adım atacaklar. Onların aleyhine kullanmamamız lazım. Suistimal etmememiz lazım.
Evet.
Hepimiz çok özledik. Hepimiz birbirimize aslında o Türk toplumunun genel yapısındaki kenetlenmeyi, işte birlik içinde olmayı, beraberlik içinde olmayı hakikaten özledik. Biz tanımadığımız insanlara maçlarda sarılan insanlarız. O coşkuyu, o sinerjiyi yakaladığımız herkesle, özellikle de ulusal maçlarda biliyorsunuz renk ayrımı yapılmaksızın veya Avrupa Kupası'nda bir kulübümüzün, herhangi bir Türk kulübünün olması bizim için yeterli bir sebeptir.
Ne güzel.
Bir diğerimize dokunmak, temas etmek için.
Evet.
Ama bu dönemde tabii ki temastan kaçınarak o fiziksel olmasa da ruhi teması bir şekilde sağlayıp orada o coşkunun içerisine bir an önce geleceğimiz günlerin çok yakın olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Mehmet Ali Bey. Harika özetlediniz dönemi.
Çok teşekkür ederim.